Sakin ol. Sakin ol adamım.
Welcome to War.
Gidiyoruz. Hi YouTube. Hi. Ay konuşamadım.
All bets are off when you've got a new card from old Matty Dex, Esquire.
Nereden gideceğiz acaba? Anne. Gene geldi bu salak.
Uh, you're burning daylight, even. And I don't think I like what I see.
Ben de seni gördüğüme hiç hoşlanmadım. Bir anlaşmamız var gölge adam. Beni tehdit etme. Bir anlaşmamız var, evet doğru.
You.
Gerçekten yapıyoruz ama acele etsen iyi olur. Çocuk burada soğuyor.
Growing cold here.
Yani ölüyor demek istedi. Ne haber ulan YouTube ne ya? <laughs> Bari YouTube'a saygılı davran. Bir savaşı bitirmek zaman alır gölge adam dedik.
Let's hope it's time you have, young.
Tek bir seçenek vermiş zaten. Umarım da vaktin gelmiştir genç Evan. Enderman. Ne olur be? E biz burayı yapmadık mı zaten?
Oh, is that what I think it is? Yes, yes, the piece!
Ah, düşündüğüm şey bu mu? Evet evet. Parça bu.
And don't I look dashing?
Atılgan görünmüyor muyum?
My pre-wig period mind you.
Peruk öncesi dönemimde. Kusura bakmayın ama bir dakika, hepimiz onun kucağında oturuyoruz.
I... Minute.
Ama bu babamın hepimizi eşit derecede sevdiğini anlamına mı geliyor?
We're all sitting in his lap, but that means Daddy loved us all equally?
Ne anlatıyor bu bize acaba? Neeshka'nın hafızasını canlandıracak bir şey vereceğine söz vermiştin.
Ah, well, I suppose I did.
Ah peki. Resim bir hayal kırıklığı olsa bile sanırım yaptım.
Even if the painting was a disappointment. Here, have this worthless thing.
Burada bu de değersiz şeyi al.
Worth a fortune to a commoner like you, and I'll hardly notice its absence.
Senin gibi sıradan biri için bir servet değerinde ve yok.
And don't let anyone say the nobility isn't as kind as it is cake-filled.
Okuyamadım. Hmm.
With a memento of the Duke in her hands,
Evet. Aile portresi aldık.
Even was one step closer able to trigger Neeshka's memories of that fateful night.
Tamam. Evan Neeshka'nın o vahim geceye dair anılarını tetikleyebilmeye bir... Evet, okuyamadan gidiyor ya yazılar. O zaman yani taraf açılmıştır diye düşünmekteydim ama açılmamış. Koş kız koş. Azıcık hızlı koş.
Aşağı mı yukarı mı? Aşağı inelim. Çok emin değilim ama. Ay, korktum kız.
Here, mate, let's play cards.
Deals here. Get your deals here.
Sometimes I feel like it's my sole purpose in life. <laughs>
Orada yeşil soru işareti var burada. Soralım bakalım. Ne soracağız? Conti ile tanıştım. Duke ile tanıştım. Görevime devam edeceğim ve size döneceğim. Conti ile tanıştım diyelim.
You have?
Onu bana tarif et.
Describe him to me.
Deli, kötü ve bilinmesi tehlikeli. Her köşe başında suikastlar görüyor. Bu da en azından suikaste uğramamak için her zaman tam olarak hazır olduğu anlamına ge- anlamına mı geliyor? Ee, güneşi karartabilecek bir yoğunlukta suikast almamın peşinde ama itiraf etmeliyim ki işe yarıyor.
That's just logical of him.
İkincisini derim. Bu onun için mantıklı. Teşekkür ederim.
The more I know about him, the more I can build an accurate predictive model of his behavior.
Onun hakkında ne kadar... Hmm, tamam. Duke ile tanıştığımızı söyleyelim.
You have?
Onu da tarif edelim sana, tamam.
Describe him to me.
Ama bu tarif etmenin ne işe yarayacağını anlayamadım çok. <clears throat> Tanıştığın en tembel, tembel insanın aynı zamanda tanıdığın en güçlü insan olması gibi. Aynen, bu arada bir tık benziyor, evet. Hayatın her yönünün sonuna kadar yaşamak istiyor ve dürüst olmak gerekirse bunun için onu suçlayamam. Yumuşacık ve cıvıl cıvıl ve bu kadar uzun süre dayanabilmesine şaşırdım ama sadakat uyandırıyor de.
That's our Duke.
İkincisini dedim.
Thanks. All this information helps my strategies become even terrific.
Gitti. Arayışıma devam edeceğim. Devam. Wow. Zorlu bir geçişe mi geldik şimdi? Okey. Em, pardon.
Dicey! Dicey! There! Dicey, over there! Go on, Dicey!
Kızım şuraya gideceksin.
There!
Buradan. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Hepsini atıyorum. Aa, bir anda. Aa.
Hikaye kitabı açtık şimdi. Bakayım.
Of a girl who wants to train cards.
Şimdi farklı bir hikayeye doğru ilerliyoruz sanırım.
You.
Dur bakayım, şurada bir, biri var.
War!
Sakin ol. Sakin ol adamım.
Welcome to Warriors Training! Way better than that calm breathing, fella! Let's begin by chugging a pint of Zupa juice!
Çok güçlü bu. Hoş geldin dedi bize ya. Ee, peki.
Ah, that's what I like to hear! Now that our thirst has been sated, let's carefully stretch things out! Warriors protect their joints! Ah! Now, axe training! Swing wide. Imagine you're chopping down a tree. Imagine you're chopping down an enemy!
Düşmanı doğradığını hayal et.
Imagine you're chopping down a friend!
Bir arkadaşını doğradığını hayal et.
You just murdered your friend with an axe! You're a warrior!
Evet, biz savaşçıyız. Aynen öyle. Sanırım gitmeliyim. Sanırım bu şimdiye kadar gördüğüm en muhteşem şey. Bence gidelim.
And I think warrior!
Biz buradan derhal kaybolalım.
Now we're working on our battle cries!
Tamam.
We need to scream so that our enemies know that we're here! So they can be afraid and they die of fear!
Daha ne kadar bağıracağım, çık ya.
The Baroness lived atop Wild Card Hill, a training ground for war and a home to warriors. It was not a place for children. But then again,
Şimdi yeni biriyle daha tanışacağız ama tanışmadan önce tabii ki eksik olmayın.
freedom
Tabii ki hiç yani. Hey dur. Kız. Bunları yakalamak çok zor bu arada. Hey dur. Sanki ben dur deyince duracaklar da. Hey bekle.
Güzel bir vuruşla bitirdim. Şu uçan şey ne acaba?
Well, well, color me impressed.
Merhabalar.
Most interlopers find themselves dead long before this point.
Etkileyiciyim biliyorum. Hmm.
How did a child like you make it up here?
Senin gibi bir çocuk burayı nasıl uydurdu? Nasıl geldi demek istedi herhalde. Tüm Hantan köle, kölelerini yendim. Kölelerini. İlk bu.
Oh, a likely story. You must have the blind chance.
Onların yanından gizlice geçmiş olmalısın. Kör, kör şans.
At ease, child.
Rahat ol çocuğum. Benim adım Bey.
Well then, at ease, even.
Peki o zaman rahat Evan.
Look at you.
Kendine bak.
You're not even old enough to be a recruit.
İyi de ben bir diyorum Evan diyorlar, onu anlamadım.
Soft, aren't you?
Asker olacak yaşta bile değilsin. Yumuşaksın değil mi? Hafifsin, safsın gibi bir şeyler diyorlar da onu yumuşaksın olarak çeviriyorlar. Çevrilmiş. Ee, belki değilim. Kaba ol- olmaktan iyidir. Kaba olmaktan iyidir, evet.
<laughs> Mean is just a compliment the weak pay you when they can't help but respect your authority.
Ortalama otelin
And I can see you respect mine. You'd be a fool not to. What can I do for you, even?
Even. Ne güzel söylüyor. Even. Öyleyse bana savaştan bahset. Burada tam olarak ne yapıyorsun? Kardeşlerinin yenileceğini mi sanıyorsun? Baban nasıl oldu? Şimdilik hoşça kal demeyeceğiz. Ee, soru sormamız lazım. Burada tam olarak ne yapıyor?
Diye sorabiliriz. Evet.
Fight war, soldier.
Savaşta savaş asker.
That's what leaders do.
Liderlerin yaptığı budur ve büyük liderler işte onları kazanırlar.
And great leaders, well, they win them. My brothers have been a blight on this land for too long.
Kardeşlerim bu topraklarda çok uzun zamandır bir bela oldu. Neyse. O zaman öyleyse bana savaştan bahset. Kardeşlerin yeneceğini mi sanıyorsun?
Ha! Me?
Ben
Lose against a soft aesthete and a shrill maniac? <laughs> Impossible. Even if they had the sense to ally against me. I would have won today, actually, if only my maneuvers hadn't been interfered with by those blasted colossuses. They're supposed to move just once a day. It's highly irregular, recruit.
çok iyi ya. Ben senin acebin değilim. Devi hareket ettiren bendim. Devi hareket ettiren ben miydim? Büyük ihtimalle hatırlamıyoruz. Ben acebin değilim.
Sorry, force of habit.
Üzgünüm. Alışkanlığın gücü. Öyleyse bana savaştan bahset.
Simple thing, really, but it requires complicated strategy.
Aslında basit bir şey ama karmakarışık strateji.
One or both of my brothers defeated our bodyguard and killed our father. I don't let that stand, soldier, so I fight. And when I win, they will pay for their transgressions.
Nasıl yani? Korumasını kazandılar derken korumasını mı öldürmeye çalıştılar acaba? Koruman Neeshka o yaşıyor. Koruman Neeshka o yaşıyor ama durumu kötü.
Not surprised.
Şaşırmadım. Neeshka çok sert ve orada hayatta kalabilecek biri varsa o da odur.
Neeshka's damn tough. And if anyone could survive out there, it's her, no matter what the cost.
Maliyeti ne olursa olsun bana bir dövüşü nasıl kazanacağımı öğretti.
He taught me how to win a fight, taught me how to never surrender, taught me the importance of duty.
Bana asla teslim olmamayı öğretti. Bana görevin önemini öğretti. Benimle gel ve onu ziyaret et.
No, that would be a dereliction of duty.
Hayır, bu görev ihmali olur.
She wouldn't be happy to see me there, and neither would I.
Beni orada görmekten mutlu olmazdı ben de.
I respect us both too much for that.
Bunun için ikimize de fazla saygı duyuyorum. O nasıl canlı dışında?
How is she, other than alive?
O nasıl canlı dışında? Canlı olduğundan eminiz. Evet. <laughs> O iyi değil. Eğer ziyaret edebilirsen mutlu olur aslında. Babanın kimin öldürdüğünü hatırlamak için yardıma ihtiyacı var. Eğer ziyaret edebilirsen yardımcı olur.
Impossible! I am too busy waging and winning this war.
İmkansız. Bu savaşı yürütmek ve kazanmakla çok meşgulüm. Ona seni hatırlatacak bir şey verir misin?
Ha ha ha!
Bir çocuk buraya gelip hediye istiyor.
Child, coming here and asking For a gift. The sheer gall.
Hediye istemiyorum ya.
But I admire the courage.
Ama cesaretine hayranım. Ne diyeceğim?
Tell you what, even, I happen to own the mighty mechanical arm that once belonged to Neeshka.
Hatta
If you can take it, it's yours.
nasıl ya? Gerçekten mi? Teşekkürler. Kolu Neeshka'ya seni hatırlatacak mı? Teşekkür ederim.
Certainly. Like I said, all you have to do is take it.
Kesinlikle dediğim gibi tek yapman gereken almak.
This arm, it's only the most heavily guarded item in my entire freedom.
Bu kol tüm Treedom'undaki en sık korunan eşya.
I like your spunk, even. So let me warn you, you will fail.
Cesaretini sevdim.
You may even die.
Başarısız olacaksın.
So do the smart thing and go back to whatever teapot shack you came from.
Hatta öleceksin. Dönmeyeceğim. Kardeşimi almadan dönmeyeceğim tabii ki. Burada tam olarak ne yapıyorsun? Neeshka'nın makine kolunu şimdi alabilir miyim lütfen? Biz aldık mı yoksa onu? Almış olabilirim.
Can you defeat my robots to claim it? No? Well then, there's your answer, even.
İşte o zaman cevabın evet. O zaman e, şimdi hoşça kal diyoruz ve gidiyoruz herhalde.
Even knew what she needed to do to get something that would jog Neeshka's memory. Win the most protected treasure in the most militarized kingdom. Hmm.
Evet.
She knew it would be hard, but she also knew that the chance of ending this war, if indeed she could end it, would be worth it.
Hadi bakalım.
Finish this fight by destroying the tower. To destroy the tower, you must lead your playing piece onto the appropriate tile in order to fire your cannons.
Okey. Oyun parçası bir top karosunun üzerine düştüğünde bir top ortaya çıkar. Daha sonra topu ateşlemek için ona bağlı düğmeye ateş etmek gerekir. Hmm, anladım. Tamam. Ee, oyun parçası bir duvar karosu üzerine düşerse Baroness'in toplarından koruma sağlayan geçici bir duvar görünecektir. İpucu Game Master kartı burada. Direkt bunu alacağım ya. Kaç attı? iki mi attı? Süper. Ay yok, üç atmış, tamam.
The walls rise!
Onlar da öldü.
Shoot the button to fire the cannon.
Evet, bitti. Bu da bitti. Ama demiştim çok uzun sürüyor diye. Şimdi ne alıyoruz? Kol alıyoruz aynen. Neeshka'nın kolu. Şükür. Şükür şükür. Bak bak. Ee, Neeshka'nın makine kolu. Bak Neeshka'nın makine kolunu aldım. Burada tam olarak ne yapıyorsun? Falan. Onları geçiyorum.
Impossible! You can't have it!
Hayır, imkansız. Ona sahip olamazsın.
Give it here!
Burayı ver. Bana ver. Ee, sen dedin. Ben de alt, alıntı yapıyorum. Alabilirsen senindir. Aynen. Aynen öyle.
Hmm.
O, omuzlarda sekici bir kafa asker.
What a shoulders, soldier. I suppose it was a royal promise I gave you.
Tabii ki.
You have a future in my militia, even. Very well. Keep the arm.
Kolu tut ve Neeshka'yı görürsen ona söyle.
And if you see Neeshka, tell her. Never mind. Just treat her well.
Boş ver. Sadece ona iyi davran. En azından bunu hak etti.
She's earned that, at least.
Tabii ki yani.